Merhaba, ben Cem Kanat. Bugün sizlere Kaptan Usta ile beraber iç cephelerde astar uygulamasının önemini ve püf noktalarını anlatacağız. Astar kullanılmadan yapılan boya uygulamalarında sıklıkla yüzeyde örtücülük problemleri, yapışma problemleri ve boyada aşırı bir şekilde sarfiyat problemleriyle karşılaşmaktayız. Bu tip problemlerin önüne geçebilmek için uygulayacağımız yüzeye astar uygulanması önem teşkil etmektedir. Astar uygulaması esnasında inceltme oranlarına dikkat edilmesi gerekmektedir. Ambalaj üzerinde yazılan inceltme oranlarına uyulmalı, herhangi bir şekilde astar içerisine farklı pigment veya boya katılmamalıdır. Bu şekilde yapılacak uygulamalarda astarın kimyasal yapısı bozulmakta, istenilen performansı vermemektedir. Alçı uygulanmış yüzeylerde astar uygulaması esnasında ilk olarak yüzeyin tozsuz ve temiz olmasına özen göstermeliyiz. Uygulanacak astar iki tip olup bunlardan birisi Jotun Fenomastic Primer, diğeri ise Jotun P V A Primer'dır. Her iki astarı da su ile inceltip uyguladığımızda mükemmel bir astar uygulaması yapmış oluruz. Bunun dışında diğer e, konvansiyonel sıva veya boyalı tip yüzeylerde yapılacak uygulamalar öncesi de astar kullanımı çok önemlidir. Bu tip yüzeylerde, fazla emici olmayan tip yüzeylerde yapılacak uygulamalarda ise inceltme oranı yüzde on veya on beş oranında olmalıdır. yüzde on veya on beş oranında inceltilmiş astar uygulamalarında boyada maksimum performans elde etmiş oluyoruz.